Atatürk demek, sanatın, bilimin ve aklın ışığında yürümek demektir.
Atatürk demek, yenilikçiliğin vücut bulmuş hali demektir.
Atatürk demek, vatanına ve milletine sonuna kadar bağlılık demektir.
Atatürk demek, her günün bir önceki günden daha iyi olması gerektiğini bilerek daha çok çalışmak ve ileri gitmek demektir.
Atatürk demek, Türk milletinin geleceğine yön veren en büyük lider demektir.
Atatürk demek, karanlık yarınlarda batmayan güneş demektir.
Atatürk demek, geleceğe umutla bakmak demektir.
Atatürk demek, Türk milletinin tam bağımsızlığı demektir.
Atatürk demek, kazanmayı bilmek ve mücadeleyi bırakmamak demektir.
Atatürk demek, eşit kadın, eşit birey, eşit erkek demektir.
Atatürk demek, yurtta barış, dünyada barış demektir.
Atatürk demek, tutsak fikirlerin özgür yarınlara ulaşması demektir.
Atatürk demek, yorgun yüreklerdeki sönmeyen umut ışığı demektir.
Atatürk demek, aydınlık ve başarı dolu yolculuk demektir.
Atatürk demek, her zaman çağdaşlık yolunda ilerlemek demektir.
Atatürk demek, sonuna kadar azimle mücadele demektir.
Atatürk demek, Türk milletinin sonsuza kadar lideri demektir.
Atatürk demek, sonsuza kadar süren sevgi ve emeğin eğrisi lider demektir.
Atatürk demek bir ekol, bir idol demektir.
Atatürk demek, hedefe doğru asla pes etmeden ilerlemek demektir.